Arkadaşlar bugün saklambaç oynuyoruz. Koş Furkan koş. Derya var, Furkan var. Saklanacağız biz. Kerhanenin oraya gidiyorum ben. Ama yerimi niye sö- niye yerimi söylediyse.
Ya bağır bağır. Allah'ım çocuk salak, yemin ediyorum.
Derya burayı biliyor kerhane olduğunu. Ben kaçayım başka bir yere.
Ben, ben mükemmel derecede iyi bir yere saklandım. Ben
Ulan aynı yerler, farklı yerlere saklanak ha.
de
Derya kurtuldun mu lan oradan?
Yok yok daha otuz saniye var.
Oğlum o, o çıkamıyor.
Allah.
Hadi bul, bul, hadi bul bakalım beni köylü.
Tamam ben saklandım. Arkadaşlar bu arada ebeleme yok. Canı çünkü bin onun. Bir de harita bayağı büyük. O yüzden biz şimdi ölene kadar saklanacağız.
Kaçamayacağız aslında. Kaçacağız. Ondan kaçacağız.
Yani. Derya çıktın mı lan?
dokuz, sekiz, yedi.
on saniyesi var.
Ay, on dakika var bir de. on dakika bakalım.
Bu arada sayıyor.
iki, bir, çık.
Aha geliyor.
Hadi bakalım. Çok korkunç lan. Derya bu arada zombi gibi gözüküyor. Aa çıkmış.
Bir saniye.
Lan!
<laughs>
<laughs> What the fuck?
<laughs> Oğlum sus lan.
Kaç kaç.
Gel bakayım.
<laughs> Aa yakaladı mı seni?
Geliyor. <laughs> Beni gö ben yanlışlıkla çıktım yerimden.
<laughs> Hadi salak.
<laughs> Kaçıyor.
Ben saklandım şimdi. Oğlum bana doğru gelme lan.
<laughs>
Lan buradamış bu salak.
Kaçtım ben. Noclip'le kaçtım vallahi. Furkan geliyordu, ne yapayım?
Lan ne oldu? Ping çıktı ha oradasın.
Aa geliyor.
Oğlum Furkan bana ya gelme lan, bak beni geberttirecek.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Lan salak kaçsana. Lan gelme.
Lan kapıyı kapama İsmail. Lan kapı kapandı.
Kaç.
<laughs> Hey, kerhanenin orada mısın?
Aa.
Aha, kuyudan aşağı atladım lan. Kuyu varmış. Siz burayı bilmiyorsunuz tabi. Haha.
Lan. Lan bug'a girdim.
Abi what the fuck?
Lan in şuraya. Oha. Lağımın oradayım lan.
Lan bu ne? Bir şeyler oluyor. Ha geldi.
Lan. Aha.
Aa geliyor.
Siz yukarıdasınız.
<laughs> Aa
<laughs>
<laughs>
git lan.
Gel gel gel.
Sesleri geliyor.
Ya
Aha.
<laughs>
Beni bekleyin şimdi. Yerimi söyleme.
Sen neredesin?
söyleyeceğim.
Söyleme sakın.
dokuz yüz otuz beş canı var, alırsın. <laughs> dokuz yüz otuz beş canı var, alırsın.
Ne? <laughs> Oha. Yuh.
Tam şey Derya, öbür el ben geçeyim.
Tamam.
Sonra Oğuzhan geçer. Derya üstünde değil.
<laughs> Altındayım Derya. Arkana bak.
<laughs> Abi dokuz yüz otuz beş canı var, alırsın.
Derya arkandayım. Oy bıçak. Tabii, tabii ki de oğlum. Kafasından sapladım mı?
Abi o de, kaçardım da senden. Ee, oradan nasıl çıkılacağını anlamadım. Bir saat bekledim seni orada köylü gibi.
Bak bak nasıl bunny yapıyorum görüyor musun?
Neredesiniz?
Nerede lan? Nerede lan bu? Derya kendi yerini söylesene.
Başkası aradı. Lan ordumdayım. Aha, oha.
What?
Odu.
Oha Derya.
Aa buldum lağımı.
Oha adam yeni yer buldu. Derya yeni yer buldu.
Oha ben de lağım buldum oğlum. Haritadan önce harita biz denedik bulamadık başta.
Hello.
O, la, o lağımda şu an o.
Lağımda mı?
Ha?
Ha, kuyu.
<laughs>
Ben oradaydım.
Nasıl girdin lan?
Şey var oğlum orada, kuyu kuyudan atlıyorsun içine.
Yok o kuyudan değil, alttaki kerhaneden diye çıktı o.
Aha. Aa, beni bok bulursun şimdi Derya.
Bakın çıktı karşıma.
Furkan bir bana baksana neredeyim? Furkan.
Ya ben çok e- ben çok efsane bir yere saklanacaktım da. Çok e,
Orada bak şey dediniz ya. Ha Derya çıktı mı çıkmış dediniz ya, orada geri döndüm hemen. Bilsin bakıyor diye.
Nocilip yok ha. Derya nocilip yok.
Tamam.
Uçmak yok yani.
şey, ben çok efsane bir yere saklanacaktım, o şey yaptım. O sen gördün ya beni. Sen, sen görmeden senin o doğduğun spawn olduğun yere gidecektim.
<laughs>
Sana kredisi girecektim. Orada bekleyecektim seni de olmadı.
<laughs>
Kredise giriliyor mu?
Giriliyor. E'ye tıklayıp girersin.
Hadi. Furkan bak beni izle, o kuyuya bu şey buradan giriliyor bak. Göstereyim.
Tamam biliyorum oğlum, ben biliyorum oraya nasıl girdiğini.
Yok pardon, şuradan şuradan şuradakinden. Aynen. Şu kerhane şurada. O siktir. Derya gördün mü beni?
Dur ya, Skype'tan başkası aradı. Ha demek burada mısın?
Gördün mü beni?
Gördüm.
Hayır.
Tamam ben seni şu an görüyorum çünkü. Yani sesini duyuyorum. Aha gördüm.
Altında.
Derya şu an kuyuya girmeye çalışıyor. <laughs> Furkan beni görüyor musun?
Arabanın içinde.
Aynen arabanın... La!
<laughs> Arabaya giremiyorum.
<laughs> Çünkü arabanın içinde değil.
Ara... <laughs> Aynen.
<laughs>
<coughs> Hop buradan da gidiliyor. Evi gösteren biraz ya. Çok korkunç bir harita lan. Derya'yı biraz korkutayım.
Orada değil der ya, orada değil.
Ha cam sesleri geliyor.
Derya'yı biraz korkutayım.
Çatıda değil.
Ya amına koyayım ya. Furkan.
<laughs>
<laughs> Çatıya nasıl çıkacağını bilmiyor ki köylü.
Aynen.
Biliyor biliyor. Biliyor.
Oha mahzen buldum. Geliyorum.
Ha o zaman tamam. Ha siktir geldi. Bak şimdi ne yapacağım.
Şimdi atla başı.
<laughs> Hayır.
Mal gitti bir canlı adama bıçak atıyor ya. Tamam ben geçiyorum T'ye.
<laughs> Hadi geç. Oğlum çok korkunç lan.
Hadi geç Derya.
<laughs> Çok zevkliydi. Hadi Derya kaçıyoruz. Farklı yerlere kaçak.
Dur bir.
Bana açık olsa iyi olurdu ya.
Ne?
Bana açık olsa iyi olurdu.
Ee, öldür bizi daha bize.
Daha güzel mi öldüreyim?
Abi beni asla bulamazsın.
Beni de.
Olurum.
<laughs> Beni beni bulamazsın.
Ah bu.
Bak şimdi ben nereye saklanacağım.
En fazla beş dakika.
Ha siktir kırk altı canım kaldı.
<laughs> Mal.
<laughs> Lan gelme yanıma. Git.
Bak <laughs> çatıdan aşağı düştüm.
<laughs> Mal.
<laughs>
Görünüyor mu ben?
Görmüyorum seni. Ya, mavi gözüküyor bende senin şey de.
Abi öf.
Hadi Furkan, hadi Furkan.
Öyle.
Bizi görebiliyor mu?
Korkuyorum.
Derya sen bizi görürken üstümüzde bir şey gözüküyor muydu? İsim falan veya mavi bir ok.
Hayır. Ha.
Yok.
Abi no clip açmış bu. Aa, hile yok, hile yok,
Lan bakıyor oradan.
<laughs> Yok göremedi ki hiçbirinizi.
hile yok.
Gördü gördü.
Olsun.
Vallahi görmedim. Evin çatısının üstüne baktım, o mahzene falan baktım, yok bulamadım.
No clip yok yok.
Göremedim kimseyi.
No clip, no clip, no clip yok.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Ya kaşar görmesen hepinizi bulacaktım.
Pezevenk seni.
<laughs> Açtığımda o klip öyle geziyordum.
Oğlum her bütün kapıları açıyor lan bu. Lan camları kırıyor birileri.
Aynen bir şeyler kırılıyor.
Her şeyi kırdı amına koyayım.
Duyma sakin.
Derya sen mi kırıyorsun lan?
Lan biri geldi.
Lan pil geldi.
O?
Ne?
Arkadaş. At onu at at at.
Nasıl atacağız ki? Kick pill diyelim dur.
Microphone muted.
Abi herkes açık mı yaptın?
<laughs>
Aynen. Asiktir öldüm.
<laughs> Mal. <laughs> Salak gene aynı yere saklanmış ya.
<laughs> Hayır oğlum farklı yer bura. <laughs>
Derya.
Çok fena sesler geliyor her yerden.
Oğlum kick nasıl
Aa!
<laughs> Mal.
yapacağız lan?
<laughs> yüz otuz vurdum.
Abi seni görmedim he. Seni görmedim.
Ha kickledim kickledim Fin'i.
Böyle böyle bıçak atıyordum havaya.
Fin'i kickledim.
Bir anda bana geldi uçak.
<laughs>
<laughs>
Derya bu.
Tamam.
Şş, ne oldu lan şeye?
Şimdi ben dur ben geçeyim geçin.
Oğuz.
Kickledim onu. Kickledim.
Microphone
Pardon.
Oğuz ses ver.
activated.
Ha ses şimdi. Kick, şey kickledim onu.
<laughs> Ben kazandım gene. E, Hayır bir el daha oynayacağım ben.
Tamam dur ben geçeyim mi T'ye?
Kısa gidin saklanın.
İyi tamam hadi.
Hadi kaşar.
Saklan oğlum süre geçiyor.
Lan doğru.
De, sen gene aynı yere saklanmışsın salak ya.
<laughs> Hayır oğlum ben oradan çıkacaktım da çıkamadım bir türlü çatıya.
<laughs> Salak.
Şimdi.
Dur dur ben. Ben var, var ya şu an en gizli yerlerdeyim şu an bak.
Ben de öyle gideceğim de çok, çok fena az zaman kaldı. İçeride,
Derya neredesin lan sen?
Hadi.
içeride dolaşıyorum ve az zaman kaldı.
Al işte.
Lan!
<laughs> Hack yapalım biraz.
Kaç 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 kaç.
Allah. Lan.
on saniyeniz var.
Derya'ya bak. Lan neredeyim ben? Dur. Allah belanı gitmek istediğim yere gidemedim. Heh. Dur. Lan Allah belanı. Lan.
Çok görünüyorum buradan. Ha başladı.
Beyler.
Ne?
Hazır mısınız?
Hazırız. Gel bizi ye.
Gelmiyorum. Geliyorum buraya.
Gelme.
Gebereceksin, gebereceksin. <laughs> Bak bu ne ya? Çok
Aa!
gerçekten mükemmel derecede zor bir yer. <laughs>
Hayır oğlum, ben oradan içeri girdim o borulardan.
Ya köylü ya.
Lan buradan nasıl çıkıyoruz?
Orada boru var. O borudan içeri girdim ben. Ya of, öldüm. Neredesin Derya? <laughs>
Nasıl çıkıyoruz buradan?
Ben oradan aşağı atlamıştım işte. Derya ben oradaydım da tekrardan havuza geçtim.
Köylü ya.
Oğlum öldü ya. Oğlum sen beni nasıl gördün lan? Hack var bunda ya.
Ya ne ki oğlum ya? Havuzda böyle mal gibi duruyordun havada.
<laughs> Havuzda görünüyor.
Oğlum ben dibindeydim. <laughs> Kaç dakikalık video oldu lan? Daha on dakika falan oldu yani.
Bak bak kaşara bak.
O money money money. <laughs>
<laughs> Ana yerde ses geliyor.
Oğlum aynen ha, çok korkutuyor ya. Sanki bir anda karşına
Derya.
Üstümde yürüyor, üstümde gidiyor.
çıkacak gibi.
Derya gel buraya.
Derya pus pus.
<laughs> Öldüm ben.
Dur ben onu söyleyeyim sana nerede olduğunu. Neyse söylemeyeyim onu, oyun bozan konusu. Derya seni geçtiğin yerlerden geçti.
Her yeri kırmış ki.
Öldürecek seni. Derya arkanda.
Öldüm. Arkamda duvar var.
<laughs> Oğlum çok uzaksınız yani.
Dur biraz ses yapayım da duysun.
Duymuyor duymuyor. Ben şu an onu izliyorum da seni duymuyor. Abo ben oralara saklansaymış beni yemişti bu. Neyse ben her kalu. Her kalu.
Her, her, her el mal gibi ölüyor ya.
Şunu nasıl söylüyor? Her halükarda ölecekmişim yani.
Aa yukarıda.
Her halükarda.
Hadi.
Dur. Ses var. Soktum belanı.
Ses var tabii ki de oğlum.
Gel lan buraya.
Derya duvarların içinden geçmeye çalışıyor.
O klip açma oç.
Hayır hayır açmadı. Ben izliyorum ikinizi dedim. Şimdiki el ben geçeceğim ha. Yiyeceğim sizi.
Ses ver lan kaşar.
Derya neredesin lan sen? Kapkaranlık bir yere girmiş. Kap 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 kap.
Ya ne uğraştırıyorsun ya?
Bak nerede olduğumu göstereyim.
Oğlum fil gene gelmiş ya.
Microphone muted. Microphone activated.
Göstereyim bak.
Kick fil diyorum da.
Gördün mü neredeyim?
Fil hala şeyin.
Ben hala görmüş değilim. Dışarıda mısın bari altta mısın onu söyle.
Ses geliyor mu?
Yok.
Nereye?
Abi ses geldi.
Gelecek tabii oğlum.
Microphone muted. Microphone activated.
Şu, şu fili gene atacağım da.
Bahçede dolaşıyor. Bahçeden ses geliyor.
Tam altında bak. Tam altında. Furkan, Furkan arkanda lan.
Tamam.
Bak ses kasıyorum, tespit ediyorum nokta.
Koordinat, koordinat ver, koordinat. Derya arkadaşına söylesene çıksın. Video çekiyoruz ya. Ya da dursun ama sesi gelmediği için oynayamaz.
Ya abi at şunu ya. Niye gelip duruyor? Yüzsüz mü ya? Üf.
Attım bir kere de gene gelmiş.
At.
Gene geldi yüzsüz. At bir daha.
Atamıyorum şimdi. Şey o benim canlanmam lazım.
Ya söyle çıksın. Söyle çıksın.
Dur söyleyeyim. <laughs>
Nerede ya? Niye uğraştırıyorsun ya?
Kazanacağım.
Get out <laughs> defol. Abi sen direkt küfüre girdin. Aa orada merdiven varmış lan. Ben de salak gibi çıkmaya çalışıyordum. Furkan sayesinde öğrenmiş oldum. Eyvallah. Get out.
Yavrum.
Defol. Oo pingim beş. sekiz yüz seksen beş canı kaldı.
Gel buraya.
Derya öldürürsün. Hadi lan video çok uzuyor bak.
Abi yok, bulamıyorum ki.
Hadi saldırıyorum. Atağa geçiyorum.
Nerede olduğunu bil... Ne... Hayır, nerede olduğunu söyle.
Derya kazandı o zaman. Derya kazandı.
Hayır, nerede olduğunu söyle bari.
Bek sen söyle, ben seni bulacağım.
Ha, alt tarafta mısın, üst, altta mısın, üstte misin? Yani dışarıda mısın, İç, içeride misin?
Bak ses yapıyorum. Lütfen yerini söyle bana.
Ya
Furkan gitmeye devam et. Geldin zaten, ona ulaştın bak.
ben o saçma sapan bahçedeyim.
Bak yukarıda, yukarıda balkonda bak. Yukarıda Derya. Balkonda. Atladı üstüne. Aa.
Vay kaşar.
<laughs> Ben geçiyorum şimdi şeye. Dur. Heh.
Dur ben de.
Yiyeceğim sizi. Geç.
Son bir el yapalım o zaman, adam akıllı. Hadi. Ama bu el bayağı uzun sürerse hayır şey yok
Aynen hadi son bir.
Videoyu hızlandırırsınız ya.
değil mi böyle? Aynen, bazı yerlerinde hızlandırırsın. Hızlandırırsın.
Tüm camları kırayım ben.
Koşturun hadi koşturun, yiyeceğim sizi. Beni öldürürseniz aferin size. Öldürme ihtimaliniz var.
E yapayım mı sana?
Aferin size. Ha?
Aferin. Hah. Mah. Oh çok güzel oldu.
Dur dur, ben buldum efsane.
Aha buldum buldum ben şimdi seni. Göreceksin sen.
Ben. Hayda. <laughs> Alt tap atabilirim, rahatım yani <laughs> o derece.
<laughs>
Nereye çık git lan hayatımdan.
Lan nereye gideceğim ben?
Hadi lan.
Nereye gidiyorsun sen?
yirmi saniye var.
Şu anda labirentte takıldım.
Ben de labirentten çıktım bir yerlere de nereye çıktığım hakkında hiçbir fikrim yok.
Lan bu ne? Nereye çıktım ben? Oha ben neredeyim?
Oğlum nereye gittiğinizi söylemeseniz de lan bulacağım bak şimdi sizi.
Yok lan, ben şeydeyim, evdeyim. Söyle, evdeyim oğlum, hadi gel bul.
Zaten ev var.
Arkandayım Furkan, arkanda.
Yok ya.
<laughs> Ya beş saniye var ya.
Ben işte her yeri tek tek kırıyorum. Ben temin nereden gelmişim ya o lağıma?
Aha başladı. Geliyorum gençler.
Run. Dırırırırırırı.
Ha ha ha. Arkandayım Furkan.
Yok korktum.
Derya arkandayım.
Her
Kafanda değilim.
Arkam, arkamda, arkamda ev var.
yerden ses... Kim kapıyı açıp kapıyor?
Ben değil. Oğlum sus, size şey verme.
Lan her yerden ses geliyor.
Gelir tabii oğlum, ben varım çünkü. Aa! <laughs>
Bin canı olmasa beş yüz olsa biz bunu keseriz ha. Vallahi bak.
Aynen. Yiyorsa gelin lan. Oğlum bak önüme çıkmayın ha bir anda, korkuyorum.
Tam ne yapacağımı buldum ben.
Aha dur.
Her yerden koşacağım.
Harbiden ha.
Aha, kerane, kerhaneden aşağı inmiş bunlar. Tamam geliyorum.
Ben çıkamıyorum.
Karda mı lan bunlar?
Her yerdeyiz.
Aha siktir. Neresini buldum lan ben?
Tamam buldum sizi, bekleyin geliyorum.
Hadi bul hadi.
Bekle bekle geliyorum. Tam buradan gidiş yok lan oraya. Aha. Ha siktir. Burada mı lan biriniz?
Sen nah bulursun bizi.
Sen nerede?
Bura nere lan? Ç- çatı.
yedide taktik vereceğim. Nerede olduğumla ilgili.
Tamam. Tamam.
Dakika yedide.
Dur biri kaçıyor. Aha buradan girmiş biri. Vay pezevenk. Dur dur. Bekle bulacağım lan sizi, bekleyin. Indık ındık kimin donu yırtık. Buradan. Aha buldum.
Ah! Ah!
Indık pındık be. Indık pındık gözünü seveyim.
Geliyor.
Indık pındığın gözünü seveyim, buldum be.
Geliyor.
Bekle bekle yiyeceğim sizi.
Yersin ama başını. <laughs> Kaç kaç kaç.
Nereye gittiniz lan?
Kaçtım ben.
Amına koyayım be. Abi ındık pındık şu.
Neredeydin?
Bilmiyorum nerede olduğumu.
Abi kaçtı Furkan ya.
La! <laughs>
Lan Furkan.
<laughs>
Üst kata çıktı hemen bak. Dur lan.
Nah bulursun nah.
Abi ya bulmuştum ya.
<laughs> Abi işte oranın ona güzel şeyi var. Orada eğilmeden geçemiyorsun. Oraya çıkacaksın eğileceksin, yakalaman zor yani. Dırırırırım. Ne oldu? He? O
<coughs> Bak iki yolum vardı. Indık bındık yaptım, buldum.
<laughs> al işte.
<laughs>
Neredeydin ki?
He?
Paraların oradaydı. Mani manilerin oradaydı.
Aynen.
Kaç yerde daha para var. Ben geçtim mi ben seni?
Bir yerlere gidiyorum ama. Abi Furkan kaçtı ya.
Hadi ben biraz koşturacağım bahçede.
Za.
Çılgın. Bu son el zaten ya.
Aynen bitiyor. Aha biri çıkmış bahçeye, sesi geliyor.
Dedim ya koşturacağım. Al.
Deli.
Kay- kaydırak buldum.
Yiyeceğim seni, bekle. Ne buldun?
Kaydırak.
Aha.
Al işte <laughs> gidiyor yer söylüyor bu da.
<laughs> Abi ben buradan çıkamıyorum ki.
<laughs>
Aha buldum, tamam.
Ah! Korktum lan. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Ah!
Asla bulamaz burada.
Aynen. Oğlum altıma sıçtım, korktum, ne yapıyorsun? Ah arkamdan geldi. Manyak ya.
<laughs>
Lan in.
Oğuzhan ses ver, ses ses.
Neredesiniz lan, neredesiniz? Arabada mısınız?
Arabanın içindeyiz.
<laughs> Dur bakayım. Ulan bulamadım sizi ya.
Gelir gelmez run. Tamam mı?
Tamam.
Kapat kapıyı. Bak hayatta bulamaz ya.
Aynen.
Dakika üçe doğru biraz aksiyon olsun. Koşmaya başlayacağız.
Söyleyelim mi bir yer?
Hayır hayır.
Söyle lan, info ver info.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Yeni bir yerde misiniz siz? Benim bilmediğim bir yerde misiniz?
Biliyorum.
Hayır hayır.
Hı?
Hayır dört dakika üçte. Biraz zor olsun son son el.
Ne zaten bulamayacağım.
Aynen.
İyi oldu son el, böyle uzun oldu. Daha güzel oldu.
Aynen.
Neredesiniz ya? Aynı yerlerden geçiyor.
Geldi mi direktman vun.
Tamam.
Bura değil.
Basacaksın o tuşa sonra zaten o buraya gelecek, biz oraya öbür, öbür tarafa çıkacağız.
Anladın mı ipucuyu?
Anladın. Anladın artık ipucuyu anla. Yüzyılın sesini yaptık be.
<laughs> Aynen.
Ah!
Aha buldum.
Kaçtım. Ah kaçamadım.
Buldum. Buldum.
What the fuck?
Tıkladım gitmedi.
Abi E'ye tıkladım.
<laughs>
Şey yaptı, bakta kaldım.
Abi ben tıkladım.
O düğmeyi dediniz ya. Ondan sonra anladım zaten.
<laughs>
Oh. Neyse hadi.
Microphone muted. Microphone activated.
Neyse hadi videoyu bitirek burada.
Evet.
Dur ben de size geleyim.
Ha, öldü.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle bir video daha gelir. Bir de maçını atarız, bir de bunun futbol maçı var. Onu da oynarız. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz ayol.
Hoşça kalın.